Selam millet, ben Arzu. Bugün sizden gelenler serimizde bomba gibi devam ediyoruz. Gates of Olympus binde başlangıcı yapalım. yüz liralık satın alımla ne gelmiş bakalım, görelim. Bu arada sizin de güzel kazançlarınızı bekliyorum. Yorumlara Telegram kanalını bırakacağım. Oradan gönderebilirsiniz. Aynı zamanda yorumlarda yüzde iki yüz yatırım bonusları ve hediye, Gates of Olympus bin, Sweet Bonanza bin, Sugar Rush, istediğiniz oyunda oynayabileceğiniz free spinler bulunuyor. İncelemeyi unutmayın. Mavi de gel geldi. At bir X daha dedem. dört ne ya? Gördük, görmeye alıştık tabii. ellileri, yüzleri, binleri. Bunlar fıs geliyor. yedi X neyse. Devam. beş yüz X niye yakalamazsın ki? Oy, taçlara iki yüz elliyi yakaladı. Bunu telafi eder. Bu bunu telafi eder. Harika geldi. beş yüz oldu. Ya sen var ya bir tanesin. Beni duyuyor. Sanırım beni duyuyorsun. O yüzden gönderdi. Gel bakalım. Daha yedi spin var. yüz liraya adam max win'i patlatacak. Hazır mısınız? Hadi dedem. Ver şu max win'i. Sen de kurtul, biz de kurtulalım. Geldi mi? Taçlar. Geldi abi. Geldi max win. <clears throat> dokuz yüz otuz bir x ile yüz liraya on beş bin lirayı verdi. Tebrik ediyoruz. Güle güle harca. Hak etmişsin. Sweet Bonanza bine geldik şimdi. dört yüz T L ya da iki bin liradan Super Free Spin'den satın alım yapmış. Bakalım ne verecek burada? bin x ile başlıyor. Abi oyunun güzelliğine bir bak ya. üç bin lirayla başlangıcı yaptı. Helal. elli x attı. Güzel. Üzüm. Maviler. Karpuz da geldi. Bütün sembolleri sıyırdı. Helal lan. Kalplere bak. Abicim bu nedir? Bir de scatter atarsa var ya tadından yenmezdi de neyse. Bütün sembolleri topladı. yüz otuz lira taklaya yüz x ile mükemmel kazancı yine verdi. Bu oyuna bayılıyoruz. Favori oyunumuz. Bıkmadan usanmadan oynadığımız tek oyun.
Hadi bebeğim. Son spin. Daha ne versin? Tebrik ediyorum kardeşim. Gayet güzel kazanç olmuş. Şimdi yine Sweet Bonanza bindeyiz. iki yüz lira veya bin liraya ne gelecek bakalım. Üzümler, karpuzlar, muzlar, elmalar. Gel. X at. Lan oraya gelirdi bin X ya. Hadi. Karpuz. Son beş. Uzatma geldi güzel. Elmalara bak nasıl açtı. E, yeşiller de geldi. Abi buraya X. Ne olursun buraya X. Hadi gözünü seveyim. Bu kadar az olmaz ama ya. Salak mısın? Atacaksın buraya bin X'i, göreceksin sonra. Mavi. Geldi. Nerede lan bu bin X? Allah Allah. Bu ne biçim ödeme? Kalpleri bir taneyle kaçırmış. Tüh. Hadi artık. Hadi artık. Biraz çaba. Maviler. Bir de mor. Elma ile birlikte. Harikasın. bin X'i tam beklediğimiz yere gönderdi. Canını yerim ya. Harika düştü. Son spinlerde artık dedik. Ne oluyor ama uzatma da verdi. Sanmıyorum ödeyeceğini ama bin X'i tam yerine düşürdü. on üç bin hatta on dört bin ödemeyi verdi. Gayet güzel. Süper abi. Tebrik ederim. O neredeyse on dört bin lira ödeme almış. Gates of Olympus bine geldik. iki yüz liralık satın alıma. Yok lan farm. Ne satın alımı? Ananı avradını açtığı ekrana bir bakar mısın? Bütün sembolleri topluyor yine. Kırmızılar. Bir de kupa gönder lan. Harikasın be. dört bin dört yüz lirayı sadece yirmi, hayır iki liradan çevirirken almış. Tebrik ediyoruz. Sweet Bonanza bine geldik şimdi de. Bakalım dört yüz liraya ne gelecek? Eriklerle başladı.
Güzel. Erik. Bir de karpuz. Üzüm. Aferin. Muz da geldi. Uzatma da geldi. Harikasın lan. Güzel. Tam X at. Karpuzlar. bin x'i sabırsızlıkla bekliyoruz abi. Hadi. Son üç. Erikler. Muzlar. Karp. Aa, maviyi ver. Maviyi de versene ya. bin x düştü ama. Neyse gayet güzel. Bir bin x daha yakaladı. Çüş. Aynı oyun içinde iki tane bin x. Vallahi helal. Güzel oldu, güzel. Aynı oyun içinde. dört yüz liraya yine on üç bin üç yüz. Tebrik ediyorum. Güzel kazanç. Şimdi Gates of Olympus bine geldik. üç yüz T L'lik satın alımdan. Dedemiz, Zeus'umuz ne verecek? Mavilerle başladı. Dedeciğim ama üç x ayıp. Ayıp oluyor. Maviler. Moru da ver. Yüzü, yüzük güzel. Güzel bir X at lan. Dedeciğim cimrileşme hadi. Mavi. Yeşillere bak. on üç tane. At lan artık buraya bir beş yüz x. Dedem benim bin x gönderdi. Bak. Gönder gelsin. bin on altı x'te yirmi üç bini koydu. Harikasın lan. Hadi buradan bir max win'e gidelim. Dedem de dedem ya. Şunun güzelliğine bak. bin on altı x.
Hadi. Maviler. Ya şu taklaya bak. İkisi bak, yakışıyor mu? Adam akıllı takla oluşturalım. Kupa. dört bin beş yüz de buradan. Son spin. Tebrik ediyorum kardeşim.